Gerçekleştirelim. Balığı, yoğurdu, kaymağı ve peyniriyle Van'ın önemli küresel değerlerinden biri de tabii ki Van kahvaltısı. Şimdi hemen kameralarımızı bölgeye çevirelim, Van'a gidelim. Emre Timur bizi bekliyor. Önünde de şöyle güzel bir Van kahvaltı sofrası var. Bize detayları aktaracak konuyla birlikte Emre, söz sende.
8 ay sürecek ve 16 şehri kapsayacak olan Kültür Yolu Festivali'nin 6. durağı Van'dayız. Van merkezde Kahvaltıcılar Sokağı'ndayız. Tabii binlerce yerli yabancı turist gelecekler. Van'ı gezecekler, görecekler ve ne yapacaklar? Yemek yiyecekler. Zira Van'ın kahvaltısı artık 81 ilde bilinen oldukça meşhur bir kahvaltı ve biz de şu anda Kahvaltıcılar Sokağı'nda bir kahvaltıcıdayız. Masada bizi neler bekliyor? Şimdi Çağrı Çalışkan'la birlikte masaya doğru geleceğiz. Yanımızdaysa Kenan Coşkun var, işletme sahibi şef. Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, siz de hoş geldiniz ilimize, kahvaltımıza hoş bulduk.
Masaya baktığımızda çokça çeşit görüyoruz.
Doğrudur.
Peki anlatmaya başlarsak ilk hangisiyle başlarız? İlk göze çarpan en önemli dediğiniz hangisidir?
Ben öncelikle doğal, organik ve bölgeye has ürünlerle başlayayım.
Tabii ki.
İsmi kavut. Ham maddesi buğday. Buğdayı sacda kavurup değirmende dövülmüş hali. Unun esmeri olur. Sıvı yağına yapılır. Yıllar önce insanların gelir kaynağı çok iyi değil. Sabah aç karnına insanlar kavutu yiyip bağ, bahçe, tarla işlerinde çalışmaya gitmişler. Tok tutar, kilo aldırmaz, form korur, enerji verir. Yanındaki de Siirt'in üzüm pekmezi. Doğal, tat, lezzet versin. Bunun yanında murtuğamız var. Murtuğa da yağla unu hafif kavuruyoruz. Yumurtayı başka bir kapta çırpıp üzerine dökülüp yapılıyor. Murtuğayı da yıllar önce bölgede Ermeniler cevizle tüketip uzun ömürlü yaşamışlar. Onu da balla veya reçelle tüketildiği zaman daha lezzetli oluyor. Bunun yanında işte kavurmamız süt dana hayvanı seçerek alıyoruz. Kasap kardeşimiz bahçede kesiyor. Bayanlar bakır kazanda kaynatıyor. Sinir yağ oranı sıfır, özel bir et. Yine kaymağımız manda kaymağı. Muşkür oymaktan süt geliyor. 165 kilometre ileriden. Süt çiğ halde 15 saatlik bir uygulama ile iş yerinde biz kendimiz yapıyoruz. Gayet doğal, güzel, organik bir şey. İlçeye has karakovan balımız, olmazsa olmazımız. Bunun yanında yine beyaz keçi tereyağımız ve cacığımız.
Keçi tereyağı da oldukça ilginç.
Doğrudur. Keçi yoğurdu yayağa dökülüyor. İki kişi karşılıklı sallıyor. 7-8 saat çarkalayıp yarım saat dinlenip üzerini topluyoruz. Keçi tereyağı tuzsuz.
Yani bu lezzetlerin buraya gelmesi kolay olmuyor. Arkada büyük bir emek var.
Doğrudur. Bir tek olmazsa olmazımız otlu peynirimiz bölgeye has. Yazın ilk dönemi Nisan, Mayıs, Haziran aylarında yetişen otlar halk dilinde de şifadır. Bölge insanı ne yerse yesin üstüne muhakkak peynir yer. Peynir yemezsek mide hazmetmez, sanki sofradan aç kalktık gibi geliyor. Tabii bu sıcak ürünlerin yanında işte sıcak pide ekmeğimiz, çöreğimiz bölgeye has, kahvaltıya değer katıyor ve bölgenin insanının o sıcakkanlılığını, misafirperverliğini, Hızlı hizmetiyle, güler yüzümüzle birleştirince Van kahvaltısı gerçekten unutulmaz bir hikaye oluyor. Gelen her misafir ilk olarak bizim sokağımıza, Kahvaltıcılar Sokağı'na vuruyor. Bizleri ziyaret ediyor. Gelmeden önce belki bölgeyi farklı biliyor ama bizleri görünce bu sıcak ilgi alakayı ya Kenan Bey gerçekten unutmak mümkün değil. Ve her gelen misafire diyoruz ki siz bizim misafirlerimizsiniz, bizim ailemizsiniz. Bir aile gibi oluyoruz. Telefonlarımızı alıyoruz birbirimizin. Gerçekten artık bir aile gibi birbirimizi hiç unutmuyoruz artık.
Yani 9 gün boyunca da birçok ziyaretçi artık bu tadları tadacaklar. Peki bu gördüğümüz nedir?
Cacıktır. Cacık o da. O da beyaz torbaya döküyoruz. 3 gün boyunca üstüne ağırlık bırakıyoruz. Süzülüyor. İçine dereotu, maydanoz, biber katılıp cacık yapılıyor. Tabii bu cacık tereyağını ve kaymak balı da çörekle deneyince unutulmaz bir hikaye oluyor. Yani insanların damağında bir imza bırakıyoruz.
Çok daha iyi oldu.
Dediğim gibi gelen her misafiri kendi misafirimiz gibi karşılayınca Van kahvaltısını da unutmak artık mümkün olmuyor.
Peki bir de fiyatlardan bahsedelim. Tek kişilik bir Van kahvaltısı fiyatı ne kadardır?
Yani şu an için tek kişilik Van kahvaltısı 300 lira efendim. Ama çay süt limitsiz, su ücretsiz, kahvaltıda ekmek, çörek ücretsiz. Kişi başı adam 7 çay içiyor, 3 tane süt içiyor. Kalkınca batıdan gelen misafirler, ya Kenan Bey yanlışınız yok mu? Niye efendim? Ya diyor abi bu kahvaltı, bu fiyat inanamıyoruz. Geldiğimiz şehirle kıyaslıyoruz. Diyoruz ki efendim burası Doğu Güneydoğu. İnsanı da mert, kahvaltısı da bol, misafirperver. Bizim buralar böyledir diyor.
Peki şunu son kez soruyorum. Şimdi Van otlu peynirini biliyoruz.
Evet.
Artık bu zaten sofranın en tepesindeki.
Olmazsa olmazımız. Doğru.
Peki ondan sonra Van kahvaltısında olmazsa olmaz ikinci lezzet nedir?
Yani otlu peynir haricinde manda kaymağımız gerçekten ve balımızla, karakovan balımızla unutulmaz bir hikaye oluyor. Yani gelen her misafir ya Kenan abi bu kaymağı yedik tadına doyamadık. Ve bir gün sonra da gelince bu doyurucu ürünleri yiyip tatınca ya Kenan Bey dün öyle bir kahvaltı verdiniz ki bize biz gün boyu hiç acıkmadık. Diyoruz ki efendim bizim bir özelliğimiz size öyle bir kahvaltı verip damağınıza imza, aklınızda da bir yer ediniyoruz ve gün boyu hiç acıkmıyorsunuz. Bizi hiç unutmuyorsunuz diyoruz. Herkesi buraya davet ediyoruz. Gerçekten Van çok güzeldir. Kahvaltımız da çok güzel. Van kahvaltısı da Van'da güzel. Herkesi buraya davet ediyoruz. Buyursunlar gelsinler diyoruz.
Peki çok teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık efendim.
Sağ olun. Biz de çok lezzetli bir sofrayla artık yayınımızı noktalayacağız. 7 Temmuz'a kadar Kültür Yolu Festivali'nin 6. durağı olan Van'da artık etkinlikler, konserler devam edecek. Zira 30 alanda toplam 500'den fazla etkinlik yapılacak ve 1000 sanatçı da sanatseverlerle buluşacak diyelim. Sözü tekrar sana bırakalım.
Emre Timur Van'dan aktardı bize ve önünde muhteşem sofra ile birlikte hakikaten hepimizin de iştahını kabarttı. Ona da afiyet.